Sen de mi alan dışı attın?
İki tane tank çağırdınız.
Evet.
İyi yapmışsın kanka. Götümüze sokar. Pardon.
Bir tane tank çağırdı. Ne yapacaksın yani? Niye lazım tank? Biz tankı ne yapacağız?
Kanka dik gelirse eğer inşallah dik gelir yani, öyle bir planımız var. Uğraşmayız.
Allah'ım.
<laughs> Allah'ım ya. İnşallah dik gelir kardeşim, ne diyeyim.
Ne oluyor lan siz?
Ne diyeyim yani, inşallah dik gelir.
Dik mi gelir?
Ha. <laughs>
<laughs> Kanka şu yan geleni sana o zaman.
Ömür geçiyor ya.
Of çok güldüm.
Yan geleni sana.
Sonra niye ban yiyoruz?
Sanarsın Fatih Ligi'nde şeydeyiz, sıra 1'deyiz. <laughs> İki tane tank çağırıyoruz ya, şaka gibi.
He.